Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bu videoda yine ve yine ders çalışıyoruz. Daha önce bir tane daha videom vardı ders çalıştığım ve siz de garip bir şekilde çok sevdiniz. Yani spor içeriklerim falan bu kadar izlenmiyordu. Dedim ki galiba insanlar ders çalıştığımı görmek istiyor. Ben de benim ders çalıştığımı görmek istiyorum. Annem de. O yüzden bugün şimdi ders çalışacağız. Ben de bunu size göstereceğim. En son olan videomdan önce, yani bir saniye. Bir önceki çekmiş olduğum videoya nazaran neler değişti ve neler yaptım bu süreçte. Hemen bunu göstermek istiyorum. Bunlardan önce bir saniye. Şimdi şu şekilde o videoda ben aktif matematik çözüyordum ya böyle. Ve çok daha başlarındaydım yani. Hatta nereye çözmüştük biliyor musunuz? Arkadaşlar çok çok başlarda böyle 25. sayfada falandım. 55. sayfaya geldim. <laughs> Bu büyük bir performans. Gayet iyi ilerledim. 55. sayfaya gelmişim ve üzerinden ne kadar süre geçti bilmiyorum şu an. Şuralara bir yerlere yazarız. Okulda falan çözdüm yani gayet paşalar gibi. Paragrafta da ara sıra çözdüm. Paragrafı çok çözmedim bu arada. Çünkü gerçekten şunu bir halletmem gerekiyordu yani. Buna odaklandım bir süre. TYT'ye hazırlanıyorum ve dedim ki hazırlanmıyorum ben falan oldum. O yüzden de gittim kendime bir şeyler aldım. Öncelikle şöyle TYT Sosyal Bilimler konu özeti, apotemi. <coughs> Bir daha gelecek. <coughs> Tamam. Sonra hani konu özeti tamam. Dedim ki testim yok. Hemen bunun test kitabını aldım. Daha sonra da bir tane TYT Türkçe soru bankası aldım. Ve daha hiç çözmedim. Hatta kapaklarını bile açıp incelemedim bile. Bu videoda da bunları inceleyeceğiz. Öyle yani arkadaşlar, birazcık çalışmaya çalışalım. Şu anda saat bakıyorum 4:28. Masayı toparlamam lazım. Yani odayı da toparlamam lazım da odayı toplamayacağım. Masam bu şekilde görünüyor şu an. <laughs> Acilen burayı hemen bir düzenleyelim. Sonra da başlayalım. Odamı da topladım, masamı da sildim. Hadi bakalım deyip başlıyorum. Çünkü artık hani ne kadar hızlı başlarsam o kadar hızlı biter. Şimdi neler yapacağımızı hemen karar veriyoruz. Bugün ben sosyal çözebilir miyim bilmiyorum. Emin değilim. Muhtemelen çözemeyeceğim bugün. Çünkü konu özetinden şimdi biraz konu özetinden tekrar yapalım, tamam mı?
Çok mantıklı. Çok makbule geçer. Bakıyorum. Buralardan böyle birazcık işte üzerine çize çize, böyle tekrar ede ede, konuşa konuşa, en sevdiğim şey zaten. Konuşa konuşa konu özeti yaparız, tamam mı? Sosyal konu özeti yazıyorum. Hemen aktif de katalım işin içine. Ben bu arada böyle saymıyorum. 1, 2 diye yapmıyorum. Ben sevmem öyle şeyler. 1, 2, 3 falan diye gidiyor. Ben öyle sayıyorum. Kim nasıl sayarsa saysın. Umurumda bile değil. Bu espriyi sadece Diamond Tema izleyenler anladı şu an. Neyse. Tamam, kaç bir dakika. Boku çıkmasın bu işin. Paragraf da çözeceğim daha çünkü. 3 tane test çözelim yeter. Adam olana çok bile. Arkadaşlar video çektiğim için böyle bir gaza gelip onu da çözeyim, bunu da çözeyim gibi bir heves oluyor bende. Sonra video böyle bir saat oluyor, bir yanlış alıyorum. Of ya çözmek istemiyorum falan diye kalıyorum. O yüzden ben normalde ne yapıyorsam öyle yazacağım. Yapmamız gerekenler sosyal konu özeti, 3 test matematik, bir test paragraf. Paragraf çözelim önce. Kendimizi iyice böyle bir sıkalım. Paragraf seviyorum arkadaşlar. Gerçekten seviyorum yani. Geçen videoda çözmemiş olmam sevmediğim anlamına gelmez. Yani çözmemişim orada. Bilmiyorum, çözmedim yani. Seviyordum normalde. Bütün paragrafım böyle çıktığı için biraz salak bir ortam oluştu. Şimdi kontrol ediyoruz.
Yolda bir taksi.
Ve arkadaşlar C olacakmış. Ben önce C'yi işaretlemişim. Sonra silip B yapmışım. Ne diyebilirim ki başka? Ne diyebilirim? Yani biraz inceleyeyim geleyim. Arkadaşlar şimdi paragrafı bitirdim ve bir 20-25 dakika falan geçti. Bütün yanlışları da bu arada ilk başta böyle düşünmüştüm o cevabı. Sonra dedim ki ya hayır falan böyle hep ikisi arasında kaldıklarımı ilk düşündüğümü işaretlemediğim için hep yanlış yapmışım o 4 soruyu yani. Neyse şimdi paragrafa hemen bir tik atıyoruz. Ona kutucuk çizmemişim. Hiç güzel bir tik olmadı bu. Hiç memnun değilim. Şunu atacağım. Heh. Böyle attım. Şimdi sosyal konu özeti ve 3 test matematik kaldı ama önce bir mola verelim. Kahve içelim. Kahvemi yaptım ve geldim. İçinde bu arada birçok kafede içtiğimden çok daha güzel yapıyorum. İçinde bir ölçek vanilya şurubu var. 2 ölçekte beyaz çikolata şurubu var. O kadar iyi ki, o kadar iyi ki.
Neyse. Mola verirken de birazcık konuşalım dedim. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Yani hayat nasıl gidiyor? Ben antrenmandan geldim bu arada. Kickbox antrenmanından çıktım. Sonra bir markete uğradım. Sonra eve geldim. Oturdum dersin başına. Akşam da birazcık işim var. O yüzden dedim ki hemen bir yapayım, kurtulayım yani. Bir üzerimden bir yük kalksın. Ben zaten hep böyleyim bu arada ders konusunda veya böyle sevmediğim bir şey yapacaksam eğer. Bir an önce yapayım bitsin kafası oluyor. O yüzden de genelde mesela eğer gün içinde bir şey yapacaksam genelde hiçbir zaman şey demem. Tamam işte buraya gideyim geleyim sonra ders çalışayım. Yani akşam çalışayım falan demem. Derim ki ben sabah erken kalkayım yapayım. Ya da mesela akşam bir işim var diyelim ki. Ama gün içinde de çok doluyum. Derim ki tam okulda halledeyim o zaman falan yani. Böyle bir hemen aradan çıkarma hissiyatı oluyor bu tarz sevmediğim şeylerde. O şekilde yani arkadaşlar böyle ilerliyor. Dün bu test kitaplarını aldım dedim ya. Bunları almadan önce dolanırken bir tane böyle eski kitaplar satan böyle sahafçı gibi bir yer buldum. Çok sahaf gibi değildi ama sonra abi dedim ki abi öyle abi kitaplara bakacağım ya falan dedim. Abi de dedi ki abim hiç bakma çünkü aradığın bir şey varsa da bulamazsın. Ne tarz sevdiğini bana söyle ben sana vereceğim falan dedi ve arkadaşlar 2 tane kitap aldım. O kadar heyecanlıyım ki bunları okumak için. Bir tane Dostoyevski'den bu Karamazov Kardeşleri aldım. Bunu okumak için çok çok heyecanlıyım. Ve diğer kitap da bu. Platon, Sokrates'in Savunması. Bir özellik buldum. Yankılanacak. Yankılanıyor mu şu anda sesim? Wings tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde, sihirli diyarlara uçarız Wings. Ya hayır. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ben bu arada matematik çözerken sürekli şarkı dinliyorum ve böyle sessiz olunca bir anda böyle bir boşluğa düştüm. O yüzden şarkı dinleyelim. Anne seni duymam.
Matematik testini de bitirdim. Farkındayım yani şarkı dinleyerek çözmem hiç mantıklı bir şey değil. Hatta kendimi böyle alıştırıyorum ve şarkı olmadan odaklanamıyorum. Ama ve lakin yapmam bir süre sonra arkadaşlar. Şu an çok mutluyum bu şekilde ve yani matematik çözmek hoşuma gidiyor sırf bunu yaptığım için. O yüzden ya da böyle sadece şarkı dinlemem de gerekmiyor. Söylerken de anlıyorum yani. Hiç dinlemeyeyim. Okulda bazen dinleyemiyorum çünkü. Böyle falan diye böyle kendim söyledikçe yine anlıyorum. Üniversite sınavında benimle aynı sınıfta olanlara geçmiş olsun. Şaka yapmayacağım öyle bir şey. Yaparsam da haber veririm. Buna da tik attık. Şimdi sadece sosyal konu özeti kaldı. Sonra da herkes yoluna bakacak. Evli evine, köylü köyüne gidecek. Bu arada evli niye evine gidiyor? Yani evli çift köyde olamaz mı? Bu söz biraz saçma geldi bana. Hemen sosyale başlıyoruz. Kalemimin tatlılığına bakın. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Konu özeti yapmadan önce de dudak kombosu yapalım o zaman. Başlıyoruz. Bunu da bitirdim ve son tikimizi atıyorum. Evet, bugünün bence geçebilecek en verimli şekilde geçtiğini düşünüyorum. Hem antrenman yaptım, ders çalıştım. Bu kadardı.